Dokümanlara girdikten sonra yapmanız gereken tek şey şuradaki upload linkini tıklamak. Upload linkini tıkladığınız zaman zaten size bir satır açıyor. Bilgisayarınızdaki Word dosyasını bulmanız için. Oradan benim deneme diye açtığım bir dosya var. O dosyayı yükleyeceğiz. Upload file diyorsunuz. Zaten Word dosyası olduğu için.
Büyük bir dosya seçmedin değil mi?
Nasıl?
Büyük bir dosya seçmedin değil mi?
Hayır, yok.
Uzun sürebilir çünkü.
O otomatik olarak zaten yüklüyor. Demin ben denemesini yaptım. Çok fazla şey yapmıyor.
Hemen bu arada o yüklerken ben de bir iki şey söyleyeyim. Hatta demin gelen sorulardan bir tanesi.
Hı hı.
Google Doküman'da bir doküman açmanız, dokümanı paylaşmanız anlamına gelmiyor. Kendiniz kendinize kapalı olarak dokümanınızı işleyebilirsiniz. Paylaşmak istediğinizde onu belirtmeniz gerekiyor.
Aynen.
Şununla şununla paylaşmak istiyorum gibi. Bir de Google Doküman'da bir küçük bir sorun olarak olabilir. Belirli bir büyüklüğün üzerindeki dosyaları almaz. Bunun için eğer dosyanız büyükse, Word dosyanız çok büyükse ve Google Doküman bunu işleyemiyorsa, yani size olarak büyük bir dosya diyorsa o zaman thinkfree.com'u kullanabilirsiniz. ThinkFree'de yine Word uygulaması, Excel uygulaması ve PowerPoint uygulamasının birebir aynısı internet üzerinden, o da ücretsiz. Diyelim. Yükledi mi? Bu arada upload etti mi?
Şu anda yükleniyor diye şey yaptı. O yüklerken başka bir soruya da geçelim.
Hı hı.
Zedan sormuş. Bülent veya Murat Bey, yeni bir laptop aldım.
Hı hı.
XP'li. Markası Acer. Şimdi aldığım yere sordum. Bunun kurtarma CD'si, DVD'si yok mu? Çökerse ne yapacağız diye. Onlar kalktı Acer için demişler. Onlar kalktı artık. Başlangıçta Alt F10 basarsanız makine 10 dakikada formatlıyor. Hard diskte artık kurtarma olayı ayrıyeten gerekmez dediler. Bu bütün markalara mı geçerli, yeni mi çıktı diye. Her marka için farklı.
Doğru.
Bazı markalarda hala recovery, DVD veya CD'si devam ediyor.
Genellikle şu anda ayrıca disk vermiyorlar da hard diskin içine koyuyorlar.
Evet.
Sen yak diyorlar yani.
Aynen öyle. HP'lerde mesela hard diski siz satın alırken zaten C ve D olarak iki partition ayırmış oluyor. Bende de mesela öyle 5 GB'lık bir alanı ayırıyor D sürücüsünde. O D sürücüsündeki 5 GB'lık alan tamamen XP'yi yeni baştan kurmanız için, ama gerçekten herhalde hard diskten kurduğu için 15-20 dakika içinde full bütün driverlarıyla kurmuş oluyor ki bence büyük kolaylık.
Hı hı.
Özellikle
İstersen onu CD'ye yazabiliyorsun, saklayabiliyorsun.
aynen.
O alana ihtiyacın olabilir çünkü.
Ben o işte şeyi kurduğum zaman, Solaris'i kurduğum zaman C'yi ve D'yi komple şey yaptı. Sıfırladı. C olarak atadı şeye, hard diske.
Hı hı. Ya Solaris tabii.
Allah'tan CD'leri almıştım. CD ile kurdum ama bir pazar gününü yedi.
Ha, tekrar getirdim. Doğru.
Öyle bir durumumuz var.
Solaris'te biliyorsunuz Sun'ın Unix'i PC üzerinde koşuyor. Şu aralar ücretsiz dağıtıyorlar. İnternet üzerinden talep ederseniz sizin adresinize kadar geliyor. Ya da download da edebilirsiniz ama biraz büyük tabii. Yani Türkiye şartlarında çok kolay download edilmiyor.
Bu arada dosyayı da upload etti. Yine ekrana verebilirsek görüntüyü.
Hı, onu görelim.
Bakın, upload edilmiş dosya bu şekilde. Arkadaşımız zaten şey demiş, çok sayfalı bir dosya söz konusu demiş.
Hı.
O yüzden birkaç sayfa olabilecek şekilde yükledim ben de.
Dosyayı upload edip yazıları ekranınızda gördükten sonra yapmanız gereken tek şey file'ı tıklayıp burada Save as PDF diye bir seçenek var. Onu seçiyorsunuz ve onu seçtiğiniz zaman yine Google Document size sadece ne olarak kaydetmek istediğinizi soruyor. İsminin ne olmasını istediğinizi soruyor. Şuraya hemen bilgi yazalım. Masa üstüne kaydedelim. Kaydet dediğim zaman otomatik olarak masa üstüne sanki internetten bir dosya indiriyormuşsunuz gibi indiriyor.
Getirdi zaten aşağıya.
İndirdiği zaman da yapmanız gereken tek şey şurada bilgi PDF, çift tıklıyorsunuz. Adobe Reader'ı açıyor ve PDF formatında dosyanız oluşmuş oluyor. Bu kadar basit.
Evet.
İnternet üzerinden herhangi bir program indirmenize gerek yok. Programın lisansıyla uğraşmanıza gerek yok. Gayet basit ve pratik bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
Doğru. Bunu yapan programlar da var tabii. Elbette tercihiniz o yöndeyse bu yani Word dokümanlarını PDF'e çeviren programları da internet üzerinden bulabilirsiniz.
Hı hı.
Bülent'in önerdiği tabii en kolay ve bedava olan yönü. Dediğim gibi eğer dosya size olarak sığmazsa da ThinkFree adresine ki daha önceki programlarda birkaç kez bahsetmiştik. O tam kapsamlı Word, PowerPoint ve Excel veriyor size. O gerçek kapsamlı ve birebir görüntüsü de aynı olarak veriyor. Onu da deneyebilirsiniz. Burcu Hanım?
Günaydın.
<laughs> Sizdeyiz. Evet, buyurun.
Evet, Önder sormuş. Şu anki PC'mde 256 MB 266 MHz'lik RAM takılı. Ben bu RAM'i yükseltmek istiyorum ama 266 MHz'lik RAM bulamıyorum. 400 MHz ya da 533 MHz taksam bir sorun olur mu?
İşlemciyle uyumlu olup olmadığına bağlı olarak değişir ama 266 MHz'lik RAM kullanan bir işlemciye 400 veya 533'lük uyum sağlamayabilir.
Ya bir de iki tane farklı, yani işlemciyle ilgili düşünmeyin. Mesela RAM'leri birbiriyle uyumlu olup olmadığına bakın ilk önce. Yani farklı çakma seviyesindeki farklı RAM'ler sorun çıkaracaktır. O yüzden 266'lık bulamıyorsanız onu atacaksınız. Yeni bir seri takacaksınız ya da tekli büyük bir RAM takacaksınız.
Aynen.
Yani sonuç olarak bunu böyle düşünme. Yani en basit tüketici hesabı budur. Size verdiği değerlerde özellikle hani bu değerlerin birbirini tutması gerekiyor. Bu değerler birbirini tutmadığı sürece iki RAM birbirinden farklı hareket etmeye başlıyor. <clears throat> Yani ne yapıyor? Veriyi depoluyor, veriyi geri verirken birisi daha hızlı veriyor, birisi daha yavaş veriyor. Genellikle bunu birbirine paylaştırdığı için de çakmalar oluyor tabii. O yüzden tek bakmanız gereken çok basitçe ikisinin eşdeğer olması. Eğer böyle bir şansınız yoksa, yani siz 266'lık bulamıyorsanız o zaman onu atacaksınız komple. Yeni bir RAM seti ya da tek bir RAM, mesela birlik, ikilik öyle bir şey takacaksınız diyelim, geçelim.
X-Men sormuş. Kodek bileşenlerini nasıl yükleyebilirim? Bir müzik parçasını dinleyebilmek için neden kodek bileşenine ihtiyaç duyarız?
Bu formatla ilgili bir sorun.
Genellikle işte dünya üzerinde müzik parçasından gittiğimiz için söylüyorum. MP3'tü, WMA'di, işte atıyorum OGG, Vorbis gibi bir sürü format var. Yani hani benim yakından tanıdığım 14-15 tane format var. Birçoğunu siz <laughs> yakından tanıdığım, evet.
Yakinen tanıdım.
<laughs> Yani üzerlerinde çalışmış olduğum 14-15 tane format var.
<laughs> Ailecek görüştüğümüz.
Benim bildiğim ki bu sayı hani teknik olarak düşündüğünüzde sınırsız. Çünkü herkes kendi formatını oluşturabilir. Kodek dediğimiz bileşenler bu anda ortaya çıkıyor. Şimdi WMA zaten Microsoft'un olduğu için Microsoft'un içinde bu kodek geliyor yani. MP3 zaten çok yaygın olduğu için yine Media Player'ın içinde bu kodekler hazır olarak geliyor. Fakat bazı indirdiğiniz bu formatları desteklemediği zaman kodeğe ihtiyacınız oluyor. Bu kodeklerin hepsini bir arada tutan bazı yine kullanıcılar tarafından derlenmiş kodek dosyaları var. Ben geçenlerde bir tanesine rastladım. Her türlü video ve ses kodeklerini içinde barındırıyor. Onu bilgisayarınıza kuruyorsunuz. Bütün kodekleri otomatik olarak yerleştiriyor. Böylelikle medya player'ınızla her türlü formatı çalıştırabiliyorsunuz. Görüntü ve ses olarak. Onun yerini bulayım ben. Bir yerde buldum onu. O var. Ha bunun dışında eğer bulamıyorsanız formatın adını yazın. İlgili kodeki zaten formatın açıklayıcı sayfalarında vardır. Onu çift tıklayarak yine otomatik olarak sisteminize yerleştirebilirsiniz.
Murat'ın sorusunu sorayım. Videolarımın üzerine logo nasıl yerleştirebilirim?
Logo. Loga'yı bilmiyorum. Logo ise bakalım.
Videolarımın üzerine logo nasıl yerleştirebilirim?
Logo programı.
Hangi programı önerebilirsiniz?
Videoların üzerine logo yerleştirmek.
Evet.
Yani bunu hani ben video ile çok uğraşmıyorum.
Ben de çok uğraşmam açıkçası.
Ama evet, ben de şimdi Kaan da kulağıma söylüyor. İlk aklıma gelen Adobe'nin Premiere programı var ki bunların hepsini yapar.
Yani.
Hani bunların hepsini ve fazlasını, çok daha fazlasını yapar.
Onu ben bile söylerim.
Söyle.
Adobe'nin
Premiere'i. <laughs>
o kadarı. <laughs>
Evet.
Bu arada
Yani Burcu'nun belirttiği gibi Adobe'nin Premiere'i.
Evet, bir gün de böyle de ya.
Evet, Burcu Hanım cevaplasın.
Burcu Hanım cevaplasın. Bana hazır yazılı ver, şuraya yapıştırayım okuyayım hiç.
<laughs> Burcu Hanım cevaplasın. Adobe'nin Premiere'i, ne bileyim, Discreet'in Combustion'ı. Ya bütün bu programlar bunu yapar ama Premiere en ulaşılabilen.
iyi de şimdi bak daha kolay söylenebilen programlar varken sen böyle telaffuzu zor söylersen söyleyemiyor Burcu Hanım.
Evet.
Olmaz.
İngilizce miydi onlar?
Discrete Combustion, evet.
Evet, onu söyleyebilirim.
Discrete Combustion.
Ama İngiliz İngilizcesi, Amerikan İngilizcesiyle söylenmiyor.
<laughs> Yani Premiere. Premiere diyelim, yeterli olacak.
Bu arada bir mail geldi. Ahmet Özdemir, dün biz Ahmet'le bir mailleşmiştik. İki telefon modelini sormuştu. Bugün onlarla ilgili bir mail daha atmış. Biraz da böyle maili okuyunca yurdum insanının, daha doğrusu yurdum esnafının hala bazı kolay yollara kaçtığını görünce bayağı bir sinirlerim tepeme çıktı.
İstiyorsan reklamdan sonra devam edelim mi?
Tamam, ben sinirlerimi yatıştırayım o sırada.
Reklamlar der misiniz?
Şimdi reklamlar.